Gençler hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeniniz Sefa Yozgat. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu senaryoların çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videoda da Fen Lisesi için yayınlanmış fizik senaryosunu çözmeye çalışacağım. Birinci senaryonun sorularını birlikte çözmeye çalışalım. Şimdi yine bir tork sorusu. F bir, F iki ve F üç kuvvetleri bir sisteme aynı anda uygulanıyormuş ve bileşke tork diyor ki F D cinsinden nedir? Burada F bir bize F verilmiş. Yani bir birimlik kuvvet F'miş. F iki kaç F oldu? iki F oldu. Burada F üçü bileşenlerine ayırmam gerekecek. F üçün bir yukarıya doğru bir de sola doğru bileşeni var. Ve bir de yön tayin etmem gerekecek. Yani şöyle desem burası artı olsun gençler, bu tarafta eksi olsun. Yani saat yönünün tersine çevirene artı dedim, saat yönünün tersine ya da saat yönüne çevirene de eksi diyorum. Şimdi F birin torkuna bakacak olursam F bir eksi yönde, yani saat yönünde döndürmeye çalışıyor. Eksi F çarpı dönmeye olan uzaklığım kaç birim? Bakıyorum, dik uzaklığı alıyorum, üç birim. Eksi F çarpı üç T artı diyorum toplam torku bulabilmek için. F ikinin dönmeye olan dik uzaklığı iki F çarpı D. Sayın hocam neden artı dediniz? Bakıyorum çünkü F iki bu sistemi artı yönde döndürüyor. F üç kaldı. F üçü de inceleyecek olursak F üçün bu bileşeni dönmeden geçtiği için tork oluşturmaz. Yani F üçün yatayda bu iki F'lik bileşeni dönme oluşturacak. O da sistemi artı yönde döndürecek. Yani artı diyorum iki F çarpı D. E burası üç F D eksi, burası iki, burası iki. Toplam eksi üç F D artı dört F D gelecek. Yani cevabımız artı F D. Bana büyüklüğünü sormuş, bir F D olur diyoruz. Birinci sorumuzun çözümü bu şekilde olur. İkinci sorumuzda denge ile alakalı bir soru. Hemen buradan bir kuvvet analizi yapalım. Bu cismin aşağıya doğru bir G'si var. F ve T'nin sağ ve sola birer bileşeni olmalı. Çünkü sistem dengedeyse sağa ve sola olan kuvvetler birbirine eşit olmalı. Yani sağa bir kuvvet varsa sola da bir kuvvet olacak.
Burada F'in bu bileşeni F çarpı kosinüs otuz yedi ile bulunur. Çünkü açıya değiyor. Burası ise şuradan bu F'i, T'yi biraz daha uzatırsam burası doksan, burası ise elli üç derece olur. Yani T çarpı açıya değen bileşenim kosinüs elli üç oldu. Bunlar birbirine eşit olmalı ki sistem dengede kalsın. Yani F çarpı kosinüs elli, e, kosinüs otuz yedi nedir? sekiz bölü on eşittir T çarpı kosinüs elli üç, altı bölü on. Buradan on değerlerim gider. Bizden ne istemiş? F bölü T'yi. F'i T'nin altına attım. F bölü T. sekizi de altının altına attık. altı bölü sekiz oranlarsak üç bölü dört bulunur diyeceğiz. İkinci sorumuzun çözümü de bu şekilde. Üçüncü sorumuz, Türkiye'deki en uzun bayrak direklerinden biri olan Ankara Çankaya'da bulunan ellinci Yıl Parkı'ndaki bayrak direğinin yüksekliği yüz on metreymiş. Buna göre bayrak direğinin boyu ve yer çekimi kuvveti dikkate alındığında direğin kütle ve ağırlık merkezlerinin aynı noktada olup olmadığını nedenleriyle birlikte açıklayınız. Şimdi gençler, yer çekimi ivmesi dediğimiz G değeri yüzeyde maksimum olup burada gezegenin merkezine doğru girildikçe doğrusal bir azalış gösterir. Hemen bunun grafiğini çizmeye çalışayım şuradan. Merkezde, merkezin dışına çıkıldıkça nasıl bir görüntü alıyor? Merkezde maksimum değerini alacak. Yüzeye doğru girildikçe, yani merkeze doğru girildikçe sıfır değerini alır ve doğrusaldır. Buradan dışarıya doğru çıkıldıkça bir parabolik azalış gösterir. Yani siz çok uzun bir binanın ağırlığını alırken, ağırlığımız neydi? G eşittir M çarpı G'den. G'yi alırken cisim o kadar çok e, yer yüzeyinden uzaklaştığı için G değeri bir azalış gösterir. G değeri azalış gösterdiği için çok uzun bir binanın ya da çok uzun bir e, cismin kütle merkezi tam ortadayken G değeri, şimdi burası yer olsun gençler, yerden yükseldikçe G değerim ne olacak? Azalacak. E o zaman alt kısmın ağırlığı üst kısmın ağırlığından fazla olacağı için ağırlık merkezi biraz daha aşağıda olur. Yani ağırlık merkezi maviyle gösterdiğim Kırmızıyla gösterdiğim ise tam orta nokta kütle merkezi olur diyeceğiz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda da burada mavi daire ya da mavi silindir etrafında dönen bir sistem verilmiş. Bunlar başlangıçta aynı yükseklikte. Bu sistem bir tur attığında aralarında ne kadar mesafe var diye sorulmuş. Şimdi bu sistem bir tur attığında sistem bu mavi silindirin çevresi kadar sola kayacak. Bir öteleme hareketi yapacak, bir de dönme hareketi yapacak. Öteleme hareketi mavi silindirin çevresi kadar olur. Yani iki çarpı pi çarpı ne diyeceğiz? R kadar sola bir hareketim olur. E bu sebeple B ne olur? iki pi r bu ötelemeden dolayı yukarıya doğru çıkar. A da aynı şekilde iki pi r kadar bu ötelemeden dolayı aşağıya iner. Şimdi bu silindir böyle döndüğünde A'nın bağlı olduğu ip açılacak gençler. Ne kadar açılacak? Bu yeşil silindirin yani K silindirinin çevresi kadar ip açılacak. E bu ipin açılma miktarı da çevreye bağlı dedik. iki çarpı pi çarpı yarıçapım kaçmış? üç R. Yani buradan da altı R kadar ip açılacak. Yani A altı pi R kadar daha aşağıya inmiş olur. B'ye bakalım. B'nin bulunduğu mavi silindir böyle döndüğünde ise ip sarılır. Yani bu mavi silindirin L silindirinin çevresi kadar ip yükselecek. Ne kadar? iki pi R kadar yükselecek. B'nin toplam yükseliş miktarı dört pi R olur. A'nın toplam aşağıya inme miktarı ise sekiz pi R olur. Aralarındaki düşey uzaklık kaç pi R'dir? E burada şöyle düşünün, başlangıçta aynılar. Şu an A buraya sekiz pi R inmiş oldu. B de buraya dört pi R kadar çıkmış oldu. Aralarındaki mesafe toplam x diyelim. sekiz pi R artı dört pi R'den on iki pi R bulunur diyeceğiz. Dördüncü sorumuzun çözümü böyle olacak. Beşinci sorumuz bir elektrik alan sorusu. Elektrik alan verilmiş, bileşke elektrik alan Q bir bölü Q iki oranı istenmiş. Şimdi önce bir elektrik alanı bileşenlerine ayırayım. Sağa doğru bir, yukarıya doğru iki birimim var. Q birin O noktasındaki elektrik alanı sağa doğru bir birimmiş. Şimdi denklemi yazıyorum. E eşittir K çarpı Q bir bölü aradaki mesafenin karesi kaç? dört.
iki birim var. Q iki için toplam kaç E oluşturmuş diyelim o zaman? iki E. iki E eşittir K çarpı Q iki bölü aradaki mesafenin karesi bir, birin karesi, yani şurası birin karesi. Bunları oranlayacak olursam gençler, burası E'ler de gidecek. Q bir eşittir dört, Q iki eşittir iki ve oranladım, cevabım iki gelir diyeceğiz. Hemen altıncı soruma geçtim. altıncı soruda üreticinin potansiyel farkı dört katına çıkmış ve B noktasına çarpma hızı nasıl değişir diyor. Başlangıçta V'ymiş, son durumda dört V olmuş ve burada çarpma hızı nasıl değişir diye soruyor. Buradaki gençler kinetik enerji değişimi Q çarpı V ile bulunur. Yani başlangıçta durgunsa kazandığı kinetik enerji yükü çarpı potansiyelle bulunur. Q çarpı V eşittir bir bölü iki M çarpı V kare ile bulundu. Devam ediyorum. Q çarpı V ya da Q çarpı dört V diyeceğiz. Çünkü dört katına çıkartıldı. Q çarpı dört V eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V üssünün karesi. Şimdi bunları bir oranlayacak olursak bunlar gitti, bunlar gitti. bir bölü iki ve M'ler gitti. Yani V kare bölü V üssü kare. V üssü dediğim şey potansiyel dört volt yapıldıktan sonraki hızı eşittir bir bölü dört olur. Ben her iki tarafı da kök içerisine alırsam buradan V bölü V üssü eşittir bir bölü iki olur. Yani V bir ise V üssü iki oldu. Çarpma hızım iki katına çıkar diyeceğiz. iki katına çıkar. Devam ediyorum. yedinci ve son sorum. Aşağıda aynı maddeden yapılmış A yüzey alanına sahip aralarında boşluk olan levhalar aralarında D uzaklığı olacak şekilde yerleştirilmiş. Bir kondansatör yapılmış. Levhaların arasına yalıtkan bir madde konulursa sığada nasıl bir değişim olur demiş. Burada hava varmış, yani boşluk varmış gençler. E, bu yalıtkanlık katsayısı en düşük olan maddedir. Sığ nasıl yazılıyordu? C eşittir epsilon A bölü D ile yazılıyordu. Bana demiş ki A'yı sabit tut, D'yi sabit tut, araya yalıtkan bir madde koy. Yani epsilonu arttır. Epsilonu arttırmak demek ne yapmak demektir? Çarpım durumundaki bir değeri arttırırsan sol taraftaki sığan da artar. Nasıl bir değişim olur? Sığ Artar diyeceğiz ve bu senaryonun çözümünü de bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Bizlere destek olmak adına videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.